Sana.
Bir saniye Merve. Şimdi kaynağımdan geldi.
Hı hı.
Sultan olanı biteni anlatmış.
Anlattı, itiraf etti.
Evet, net bilgi bu.
Kesin bu, kesin, tamam.
Tuğyan kasten annesini attı.
Attı.
Evet, ifadeyi bizzat bizzat Yalova Cumhuriyet Başsavcısı Duygu Bayar Öksüz tarafından bu ifade alındı ve iki savcı birden eşlik etti. Avukat eşliğinde bu ifade alındı. Artık yani bunun dönüşü yok.
Son dakika Sultan itiraf etti.
Avukat eşliğinde, evet, sıcak bilgi arkadaşlar. Sıcak bilgi. Evet, sıcak bilgi. E, so, evet, evet, net bilgi, son dakika sıcak bilgi arkadaşlar.
Kesinleşti bu artık. Net.
Sultan cinayet anını anlattı. Hı hı. Tuğyan kasten Güllü annesini camdan aşağı atmış ve ifadeyi bizzat Yalova Cumhuriyet Başsavcısı Duygu Bayar Öksüz ve beraberindeki iki savcı aldı ve Sultan'ın yanında da bu ifade alım işleminde bir avukat nezaret etti. Yani resmi bir ifade alımı oldu. Dolayısıyla bu çok kritik, çok önemli ve bu resmi özel bir bilgi arkadaşlar, net bilgi. Hani bu zamana kadar bir takım duyumlar vardı, iddialar vardı ama şu dakika itibariyle bu bilgiyi teyit etmiş olduk arkadaşlar.
Evet.
Sıcak bilgi. Yani Sultan ifadesinde Güllü'yü atan Tuğyan'ın kendisidir şeklinde ifadesini vermiş.